Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Rehber olarak gönderdiğin peygamberlerin bütününe, özellikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, ehli beytine salatu selam ve tahiyyetü kiram olsun. Allah'ım, bizleri sen yarattın, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin, İslam nimetiyle bizleri donattın, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet eyledin, 3 aylara kavuşturdun. Sana sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Allah'ım, bizleri Kur'an'ın yolundan ayırma. Peygamberimizin sünnetinde daim olan kullarından eyle. Ahlakıyla, Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlakımızı tezyin eyle. Hepimizi onun sevgisine, şefaatine mazhar olanlardan eyle. Bu güzel gün ve geceler hürmetine hakkı hak olarak bilmeyi ve ona uymayı, batılı batıl olarak görmeyi ve ondan uzak durmayı hepimize nasip eyle. Allah'ım, manevi mevsim 3 aylar hürmetine kırık kalpleri onarabilmeyi, yaralı gönülleri imar edebilmeyi, haset, kin ve nefretten kurtulabilmeyi, sevgi, merhamet ve kardeşlik bağları kurabilmeyi bizlere bahşeyle. Bizleri günahta ve düşmanlıkta değil, iyilikte ve takvada yardımlaşan kullarından eyle. Şu anda duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dualarını, isteklerini, temennilerini kabul buyur Rabbimiz. Allah'ım, bizleri her türlü semavi ve arazi afetlerden, kaza ve belalardan muhafaza eyle. Bizleri sağlık ve afiyette daim eyle. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar yaşatma. Darda ve zorda bırakma. Akıbetimizi hayır eyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Sana ve senin sevgine layık eyle Allah'ım. Rabbimiz, sen affedicisin, affetmeyi seversin, kerem sahibisin. Bizleri de bu mübarek günler hürmetine ne olur affeyle. Rabbimiz, İslam'ın izzetine uygun davranmayı, her türlü kötülüğün, haksızlığın ve zulmün karşısında durabilmeyi bizlere nasip eyle. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. Bizi bu bilinçten hiçbir zaman ayırma Allah'ım. Rabbimiz bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Bizlere dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Müslümanca bir hayat yaşamayı ve son nefesimizde kelime-i şehadetle ruhumuzu teslim etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz, sana açılan ellerimizi, sevginle dolan gönüllerimizi, rahmet ve inayetini gözleyen yüreklerimizi geriye boş çevirme Allah'ım. Lütfu kereminle dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Taha ve Yasin suresinin hakkı için, Peygamberlerin efendisi yüzü suyu hürmetine, bütün şerlerden senin koruyup kollayan, himaye eden Hafiz isminle ve sevdiğin kullarını koruyup koruduğun diğer isimlerinle bizleri de korumanı diliyoruz Rabbimiz. Allah'ım, biz senin Müslüman kulların hüzünlü ve kederli olarak huzuruna geldik. Senden sıkıntılarımızı gidermeni, gam ve hüznümüzü de izale buyurmanı istiyoruz. Zira sen kapına koşanları hiçbir zaman eli boş geri çevirmezsin. Her türlü üzüntü, tasa, keder ve sıkışıklık hallerinden kurtulmamız için bize nezdinden bir fereç ve mahreç, bir kurtuluş ve çıkış yolu gönder Allah'ım. Varıp sana ulaşan dosdoğru yolu göster bizlere ve bize takva elbisesini giydir. Çünkü düşenlerin günahlarını bağışlama şanına yaraşan yegane zat sensin Allah'ım. Ey bütün rahmet hazinelerinin anahtarları sadece kendi nezdinde bulunan yüceler yücesi Rabbimiz, senden bizi senden gayrı bütün her şeyden azat etmeni ve en hayırlı kapıları biz muhtaç kullarına açmanı istiyoruz. Bu pür kusur kullarını sadece sana hem de en mükemmel bir şekilde kullukta bulunmaya muvaffak eyle. Rahmet ve inayet tecellilerinle ihtiyaçlarımızı gidererek senden başka her şeyden ümidimizi kes. Kes ki aradıklarımızı sadece senin kapında arayalım.
İçimizde şeytanın ve her zaman kötülüğü emredip duran nefislerimizin taleplerine karşı bir ürperti uyar. Bizi hükmünden hoşnut, sağanak sağanak yağdırdığın lütuflarının şükrüyle huzurlu, zatını ve isimlerini yad etmekten engin bir haz duyan ve sana kavuşmaya karşı her zaman iştiyakla dopdolu olan bahtiyar kullarından eyle. Rabbimiz, engin rahmetine sığınıyor ve bizi başka değil, sadece yüce dergahının önünde sana yana yakıla içini döken, yüzünü yalnızca sana dönen, senin emir buyurduğun yolda yürüyen ve bütün bunlarla sadece ve sadece senin hoşnutluğunu murad eden kulların haline getirmeni istiyoruz. Rabbimiz, bizim kalplerimizi ve dünyanın dört bir bucağındaki bütün kullarının kalplerini imana, yakine, İslam'a ve ihsana açmanı diliyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfirli ve livalideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve teqabbel dua. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Rabbena ic'al lena min emrina feracan ve mahraca. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttaqine imama. Rabbirhamhuma kema rabbayani sagira. Rabbiğfir verham ve ente hayrur rahimin. Rabbihkum bil hakk ve rabbuna rahmanul musta'anu ala ma tasifun. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varithin. Allahümme barik lena fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Ya Hannan ya Mennan birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.